Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım.
Gram altın iki bin iki yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin iki yüz kırk beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin yetmiş iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin iki yüz otuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın sekiz bin doksan dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin üç yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on altı bin beş yüz otuz dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin altmış sekiz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin altı yüz on dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin altı yüz yirmi dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on yedi bin yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on yedi bin dokuz yüz on üç T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz kırk beş T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin sekiz yüz dört T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin üç yüz yetmiş beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin yüz altmış dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.